İkinci el otomobilde alınan önlemler ve ilan sitelerine getirilen sınırlama piyasada etkisini net biçimde gösterdi. İkinci el araç fiyatları %15 civarında düştü. Satılık araba sayısı da bir hayli fazla ama satıcılar alıcı bulamıyor ve piyasa durgun. İşte ikinci el pazarında son durum.
Ya arkadaş, arabanın sıfırı 1 milyon, ikinci eli 1 milyon 300. Bu nasıl oluyor diyorduk.
Otomotiv piyasasında ikinci elde %10-15'e varan düşüşler var piyasa fiyatlarında.
Alınan önlemler sonuç verdi. İkinci el otomobil pazarında fiyatlar düştü. İkinci el araç satışlarında 6 ay ve 6000 kilometre sınırının getirildiği Haziran ayı itibariyle satışlar da düştü. Mayıs ayında satışlar 1 milyonun üzerindeyken Haziran ayında 800 binlere kadar geriledi.
Otomobil piyasasındaki balonu gördüğünüz gibi söndürdük.
Otomobil artık bir yatırım aracı olarak görülmüyor.
Araçlar artık yatırım aracı olmaktan çıktı. Gerçekten ihtiyaç maddesi haline döndü.
Eskiden cebinde bir parayla müşterimiz bayiye gittiği zaman o arabaya ulaşamıyordu. Şimdi artık o bayiden o arabaya ulaşabiliyor. İkinci eldeki o köpük yavaş yavaş gerilemeye başladı.
Fiyatların düşmesi pazardaki hareketliliğin de azalmasını sağladı. Ankara'nın ikinci el araç satış pazarı olan Otonomi'de araçta satıcı da oldukça fazla ama tek bir eksik var, o da alıcı.
Şu anda otomobil en durağan zamanını yaşıyor diyebiliriz.
Piyasanın canlanması için sektör temsilcilerinin kredi talebi var.
Bankaların araç kredilerinin musluklarını ben biraz açmalarını rica ediyorum kendilerinden.
Ticaret Bakanlığı'nın yeni önlem paketi de 1 Kasım'da hayata geçirilecek. Fiyatların bir miktar daha gerilemesi bekleniyor.
Yanıltıcı ilan verilmesi veya bu konuda zafiyet gösterilmesi halinde 100 bin liraya kadar idari para cezası uygulayacağız.